Kadınlar neden orgazm olamıyor? Türkiye'deki kadınların %45'i orgazm sorunlarıyla yüz yüze geliyor. Şimdi bu nedenlere bakalım. Hep beraber nedenlerine bakalım ki çözüm noktasında da bu nokta bizim için önemli. Neden sonucu doğuruyor? Birincisi, ön sevişmenin eksik ve aceleye getirilmesi. Partnerde erken boşalma sorununun olması. Partnerde ereksiyon sorunlarının olması. Kadının zamanla partnerine karşı ilgisinin azalması. Kadında alkolizm, depresyon ve üzüntü bulunması. Menopoza bağlı kadınlarda östrojen hormonu azaldığı için vajinal kuruluk ve ardından gelişen ağrılı cinsel ilişki ve orgazm olamamayla sonuçlanmakta. Vajinal akıntılar, vajinal enfeksiyonlar, vajinanın geniş olması. Vajina geniş olduğu zaman kadın cinsel partnerini, penisi yeterince hissedemez. Hissedemediği için de orgazma ulaşamaz. Kadında şeker hastalığının varlığı, şeker hastalığı sinir uçlarını etkilediği için cinsel hissiyatı da maalesef olumsuz etkiliyor. Kadında bazı nörolojik hastalıklar veya nörolojik ilaçların kullanımı, problemli bir çocukluk geçirmiş olması, düzenli ve sağlıklı bir aile yaşantısının olmaması, ergenliğe geçiş döneminde problemli, travmatik cinsel deneyimler, cinsel tacizler veya cinsel istismara uğramış olması, cinsel kimlik çatışmaları, sosyokültürel anlamda yasaklanmış olması, aşırı dinsel inançlara bağlı olarak baskılanarak büyütülmesi, cinsellik konusunda bilgisiz olması, cinsel taciz veya tecavüz yaşaması, eşinin kadını aldatması, kadının gebe kalma korkusu, partnerine güvenememesi ve cinsel ilişkiyi istemediği halde zorlanarak yapması, duyarlı, bilgili, sıcak, yaşamı seven bir kadın nasıl olduğuna dair önünde bir rol modelinin bulunmayışı, güvenilir, emin ve sosyal açıdan kabul edilebilir ve özel bir atmosferde ödüllendirici, destekleyici koşullarda bir cinsel deneyime girişme olanağının evlilik birliği içerisinde partnerinin ona sunmaması. Şimdi gelelim orgazm tiplerine ve bu orgazm sorunlarının neler olduğuna. Orgazm sorunları ve bozukluklarının tipleri nelerdir? Birincisi anorgazmi, yani hiç orgazm olamama. Mastürbasyonla veya penis penetrasyonuyla veya oral seksle beraber kişinin hiç orgazmı deneyimlememesi.
Bu kişi bir süre sonra kendine olan güvenini kaybeder, kendine olan saygısını kaybeder ve ne yazık ki ardından anksiyete, depresyon gibi sorunlarla yüz yüze gelebilir. Rastgele anorgazmi ikinci tipleme. Bu kadınlar bazen orgazm olurlar, bazen orgazm olamazlar. Koital anorgazmi dediğimiz diğer tip ise cinsel ilişki sırasında orgazm olamıyor. Ancak mastürbasyon, oral seks veya eşinin mastürbasyon yapmasıyla kendi kendine orgazm olması durumu. Dördüncüsü erken orgazm. Aslında bu erkeklerdeki erken boşalmanın karşılığı çok çok nadir görülür ve aslında bir bozukluk olmasından çok arzu edilen bir durumdur. Eğer orgazm bozukluğu varsa biz ne tür tedaviler uygularız? Biraz da buna bakalım. Bizim tedavideki amacımız orgazmı cinselliğin en önemli amacı olarak görmekten vazgeçmektir. Ön sevişme, uyarılma, cinsel tecrübe, zevk ve çiftlerin birbirlerinin bedenlerini daha yakından tanımaları için biz cinsel terapistler bazı danışmanlık hizmetleri veriyoruz. Daha çok kadının üstte olduğu cinsel pozisyonların denenmesini öneriyoruz. Kadın orgazma geleceğini hissettiğinde erkek partnerden olabildiğince hareketsiz kalmalarını ve sert hareket etmemelerini öneriyoruz. Kadının erojen bölgeleri, meme uçları, kulak arkaları, bacaklarının üç yüzleri gibi bu bölgeler, yani bu erojen bölgeler uzun süre partner tarafından uyarılmasını öneriyoruz. Cinsel istek, uyarılma, orgazm ve doyum döngüsünde ayrıntılar ne olursa olsun önemli olan klitoris. Klitoris uyarısının uygun şekilde yaygın, ritmik, kesintisiz ve kadının yeterli sürede uyarıldığı hissettiği süreye kadar yapılmasını öneriyoruz. Bu amaçla vakum cihazı, vibratör, seks oyuncakları gibi oyuncakları cinsel repertuara dahil etmeyi öneriyoruz. Bu video ile ilgili merak ettiğiniz şeyleri yorumlara yazmayı, kanalıma abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle efendim.